Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hatırladığınız sürece geçen bölüm şey dedik, bir dakika bakayım, ha tamam. Geçen bölüm etrafta böyle inek aramaya gitmiştik falan filan işte. Baktık şimdi e, arkadaşlar en son burada beklemiştik böyle. Evet böyle beklemiştik. Şimdi evimize gidelim. Önce şuradan bir key çekelim de evimize hızlıca gidelim. Q öldük. Heh, geldik. Bu ses ne? Neyse. Evet arkadaşlar, e, yani hoş geldiniz tekrar. Sezon bir bölüm altı mıydı? altı mıydı? Galiba altıydı. Neyse arkadaşlar şimdi e, hatırladığınız sürece geçen burası yani kardeşimin eviydi. Anlatmıştım. Burası boş. İşte burada suyu falan var. Burada da beş tane eti var. Buraya da ben pasta koymuş, koymuştum. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım. Bakalım neyse. Neyse arkadaşlar bu bölüm yani arkadaşlar niye bu, arkadaşlar bu skin'i indirdim. Niye? Çünkü böyle benim skinim silinmiş yani. Kuzenim silmiş fotoğrafları sildim derken. Ben de işte baktım bu güzel, bunu buldum. Bunu şey yaptım işte. Neyse arkadaşlar bu bölüm böyle bakayım meşalemiz var mı? altmış dört var. Hop. Böyle tamam. Yok arkadaşlar bugün madene inmeyelim. Madene inmeyelim arkadaşlar, ne yapalım? Evimizin üst katını yapacağız. Evet bu bölüm evimizin üst katını yapacağız. Önce şu evin üstüne bir çıkayım ben. İnemiyorum ha. Kapatalım şu kapıyı, şuradan çıkalım. Arkadaşlar bir de bu tür videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan çık. Hmm. Burası evimizin üstü demek. Neyse ben buraları kazarım. Bu ağacı yok ederim. Burayı yaparım yani. Ay, oyun kastı. Ha tamam. Evet şimdi şöyle bakayım, buradan atlasam da ölür müyüm? üç can gitti. Neyse bir şey olmaz. Şimdi şöyle yukarı çıkalım. Şunu koy. Şunu koy, bu lazım olur. Şu şey yanına o yemek de burada dursun. Hatta dur, bu suları alayım, belki sularız. Balta şuraya koy. Şöyle bunu da alalım ya da kazma. Arkadaşlar kazmayı tamir mi etsek ya? Bakayım hiç taşımız var mı?
Yok. Neyse arkadaşlar, topladığımızda ben tamir ederim. Dur bir dakika, bir dakika. Kardeşimin şeyine bakalım, sandığına belki vardır orada. Ha, iyi varmış. Ben ona söylerim. Neyse öyle şöyle çıkarım. Arkadaşlar o en üst katta böyle şey yapacağım. Zırhlar, zırh yeri yapacağım şunun gibi mesela. Böyle ya, iyi çubuğumuz da var. Şuraya geç. Şöyle ikişer tane yapacağım arkadaşlar. Böyle bir iki. Arkadaşlar yani neyse. Şunu şuraya koy. Şunun ikisini birleştirelim şurada. Şöyle. Bu ne? Bunu bunu kaldırabiliyor muyum? Aa yok arkadaşlar, bu şey mi? Yani iki dakika. Kötü oldu ya. Tamam. Şöyle bir tane daha yap arkadaşlar.